Evet arkadaşlar, bugün irmik helvası yapacağız. Cevizli ve pekmezli olarak hazırlayacağız. İlk önce tavamızı ocağa koydum. Şöyle bir tepeleme yüz gram kadar yağ ilave ediyorum. Üzerine sıvı yağ döküyoruz. Çay bardağı ile sıvı yağını da döküyorum. Burada yağı çok gibi gelebilir ama değil arkadaşlar. Evet, yağımızı ocağa koyduk. Bir bardak irmiğim var. İrmiği ilave ediyorum. Bir bardak irmikten yapacağım. Normal standart su bardağı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi irmiğimizi kavurmaya başlıyoruz. Ocağım biraz kısık, birden açmadım. Yağı erisin diye. Şöyle buram buram bir irmik helvası hazırlamak istedim. Pekmezli olarak hazırlayacağım. Cevizli ve pekmezli. İlk aşamada irmiği kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı tepeleme yüz gram kadar margarin koydum. Tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi irmiği bir güzel kavuruyorum. İrmiğin rengi kahverengi olana kadar kavuracağım. Şöyle tel tel dökülen harika bir irmik helvası hazırlayacağız arkadaşlar.
Biraz irmiği kavurdum. Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Bu aşamada ceviz ilave ediyorum. Şöyle bir çay bardağı ceviz kullanacağım. Kavurmaya devam ediyorum. Cevizler de kavrulsun. Evet, gördüğünüz gibi kahverengi olmaya başladı. İrmik kavruk kokusu yayılmaya başladı. İçine de cevizini koyduk. Misler gibi oldu. Evet, artık suyunu ve pekmezini koyma zamanı geldi. Şöyle bir su bardağı su döküyorum. Şöyle karıştıralım. Üzerine bir çay bardağı da pekmez dökeceğim. Pekmezi de döktüm. Karıştırıyorum. Bir su bardağı su daha ilave ediyorum. Toplamda iki bardak su koydum. iki bardak su, bir çay bardağı pekmez ilave ettik. Tabii ki bu pekmezin tadı olmayacak çok fazla. Çok da koymuyorum çünkü neden? Aşırı pekmeze kokar. Bir çay bardağı yeterli. Üzerine de bir bardak şeker karıştıralım. Bu şeker buna yetecektir pekmez koyduğumuz için. Bakın. Şeker irmiğin suyunu sağladı. Şimdi suyu çekene kadar kaynatacağız.
Artık ocağı kapatabiliriz. İrmikler pişti. Suyunu da içti. Bakın az bir akıcılık kaldı. Onu da zaten demlenirken alacaktır. Ocağımızı kapatalım. Demlenmesi için yarım saat bekleteceğiz. Üzerine temiz bir bez kapatıp ya da havlu kağıdı kapatabilirsiniz. Şöyle bir kaşık koyuyorum ki bez içine düşmesin. Temiz bir bez ile şöyle kapatıyorum. Demlenmesi için bekleteceğim. Evet arkadaşlar, irmik helvamızı demlendirdik. Yarım saat kadar beklettik. Şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu. Hmm, bakın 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 görüntüye bakın. Ne kadar tel tel dökülen, dediğim gibi harika bir helva hazırladık arkadaşlar. İnanın böyle birebir ölçü size veren çıkmaz. Hmm, muhteşem bir helva oldu. Misler gibi de kokuyor. İnanın kokuyor. Şu güzelliğe bir bakın ya. Bakın. Şimdi helvamızı servis yapalım. Şöyle kaşığı alalım. En kolay yöntem. Şöyle bir kompostu kasesini içini birazcık suyla ıslatıp tekrar döktüm ki çıkması kolay olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helvamızdan koyuyorum. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş ya. Şöyle güzelce bastırıyoruz. Bakın ölçümüz bu şekilde olacak. Şimdi şöyle bir tabağımızı üzerine kapatalım. Ve ters çeviriyoruz. Şöyle bir tık tık. Gördüğünüz gibi şöyle açalım. Bakın ne kadar da güzel çıktı. Şöyle bunu alalım geriye. Tabağımızı koyalım. Helvamızın üzerini istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Şöyle ben ceviz parçaları ile süsleyeceğim.
Hmm, süper oldu. İnanın süper bir helva hazırladık. Evet, görüntüye bakın, muhteşem. Ölçüsü tam birebir ölçülü olarak hem cevizli hem pekmezli olarak hazırladım. Evet arkadaşlar, şöyle size göstereceğim. Bakın bakın ne kadar güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bunu yapar hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Daha birçok yeni ve güzel özel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.